Ayla, bu kutu senin, bu kutu benim. Sen bu kutuya pembe oyuncakları, ben bu kutuya mor oyuncakları toplayacağım. Hazır mısın?
Evet.
En çok oyuncak toplayan kazanır. Ben başladım. Oo, mor bir yatak buldum. Aa, mor örümcek. Yes.
Ay.
Ay, korktun mu? Kork ama sen daha hiç toplamaya başlamadın. Senin kutun boş. Bak ben mor bir sürü buldum. Ay, fırçalı bu. Pışt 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 temizlemeye yarıyor herhalde. Pıst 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 pıst. Oo, ben çok buluyorum. Hani sende?
Ben
Ayla'nın kutusu boş mu? Ama o pembe mi? Dıt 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 dıt.
O ben.
O pembe değil.
O benim.
Ama pembe değil.
Benim pembe.
Bak sen bu pembe. Bunu sen almalısın. Bu pembe, gördün mü?
E, bu da benim. Bu da pembe.
Tamam, hadi beyaz da al. O da senin olsun. Tamam. Ama o yeşil.
Bu.
Evet, sen sadece pembeleri al. Ben de sadece morları. Sonunda sayacağız. En çok bulan kazanır.
Anne bak bu benim burada.
Aa, dondurma külahı. At bakayım içine. Oo, dondurmasıyla birlikte.
Hmm.
Bakayım. Wow, harika. Oo, ben küçük küçük bir sürü topluyorum ama sen bir kere de kocaman mı aldın? Aa, peki bunu kim alacak hala? Bu hem mor hem pembe. <gasps> Nasıl çaktı elimden? Aa, senin mi? Hadi koy o zaman kutuna. Aa, attı bile. Evet.
Ben pembeleri sen.
Saçları ve kuyruğu pembe. O yüzden pembe kutuya girdi.
Sen onları ben pembeleri.
Tamam, ben morları, sen pembeleri.
Anne.
Bunu ben alacağım.
O benim anne.
Ama onun saçları mor.
Bak bu ikimizi. Bu da ikimizi.
Tamam. İkimizin mi? Tamam. O zaman gel getir, ortada dursun.
Evet. Bunu
Bu tam ortada dursun, tamam mı?
açıyorum.
Aa, benim kutuma düştü. Hayır, düşmesin. Tam ortada dursun. Oldu. Ama bu mavi. Haksızlık.
O benim.
Ama o pembe değil.
Ama benim.
Tamam, senin.
Yay, bunlar benim.
Tamam.
Hepsini.
Mor, mor oyuncaklar. Hop, mor bir sandalye. Ama ne kadar çok mor sandalye buldum ya. Mor nerede var başka? Hey, Ayla, pembe bir elbise ister misin? Nasıl elimden kaptı hemen. Hadi at bakalım kutuna. Hop, aferin.
Anne.
Oo, pembe koltuk. Oo, pembe neler neler buldu Ayla, bakayım. Vay. Ayla beni geçecek mi yoksa? Ee, mor bir şey kalmadı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne bak kim var Kemik.
Mor. Ay bu, bu mor. Ah, bunu da ben alayım.
Anne mor kemik anne mor kemik.
Aa, mor kemik mi? Aa, mor kemik buldu Ayla benim için. Bakın. Teşekkür ederim Ayla'cığım. Ah, bana yardım mı ediyorsun? Hop, attı bile içine mor kemiği. Tamam, hadi ben de sana yardım edeyim. Ben de senin için pembe bir puf koyayım masa.
Yeee.
Evet. Ah, burada mor var. Bunda da mor var.
Boncuk.
Bunu da ben alayım.
Bak boncuk aldım ben boncuk.
Ama onda pembe yok. Ayla bakayım, elinde kedi mi var? Aç elini getir.
Miyav.
Bakayım ya. Ama o mor benim kedim olmalı.
Mine.
Senin mi? Uf, tamam.
Bunlar benim kedim.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, ben de burada kediler buldum.
Aa, o benim kedim.
Aa, ama her şeyi alıyorsun sen. Hop, ben de mor buldum.
Hayır ben bu cibisi istiyorum. Ben
Ama o mor.
o benim o cibisi.
Tamam, senin bıcı bıcın. Artık bence süre doldu. Artık saymalıyız.
Ayla her zaman en sevdiğim.
Evet, mor bir bardak kupa. Mor başka bir şey kalmadı.
Ben de geldim.
Evet, Azra da okuldan geldi. Oo, mor bir araba. Arabam.
Hayır o benim.
Arabam. E ama sen benim kutumdakileri alıyorsun hep. Olmaz ki.
Ayla da her şey Ayla'nın, hepsi Ayla'nın.
Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz?
Benim.
Bunları dökeceğiz.
Benim.
Tamam, senin.
Ya.
En çok pembe toplayanları sayacağız.
Benim hepsi onun.
Ayla kaç tane pembe topladı? Gerçekten pembe kaç tane topladı? Ve ben gerçekten kaç tane mor topladım sayacağız. En çok çıkan kazanır. Şimdi saymaya gidiyoruz. Evet, şimdi evet dökeceğiz ve sayacağız.
Adil olsun diye ben sayıyorum.
Bu benim kutum.
Ben sayıyorum.
Aynen öyle.
Ben sayıyorum. Dur.
Hadi say bakalım.
Sayıyorum.
Hmm. Aa, düşüyor düşüyor.
iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Aa, iki. Evet, örümcek içine girmiş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, benimkini saydık.
Sırayla da.
Şimdi Ayla'nınkini sayacağız.
Sen, anne, annemin iyiymiş.
Ayla'nın sadece gerçek pembe olanları. Hayır, buraya koy. Çıkarma çıkarma Sevmi.
İyi tamam.
Tamam, burada burada. Burada bak, gerçek pembe olanlar.
Burada da kaldılar.
Bir, iki, ay, üç, tamam.
He, onlar benim mi? He. Üç. Ben sayıyorum. Üç, dört, beş, altı,
Dört, beş, altı, yedi, sekiz,
sekiz, dokuz, on bir,
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
on dört, on beş,
on beş, o köpeciği de al.
on altı, on yedi.
on altı, on yedi, ama pembe onu Ayla kendi seçti.
Ama bu, bunda daha çok mor var. Neyse.
Ee, benim.
Evet, Ayla gerçekten pembe olan on altı, on yedi mi?
On yedi, on yedi,
on yedi tane toplamış. Tamam, artık kalanını kutuya koyabilir. Ben kaç tane toplamıştım? on üç tane mi toplamıştım?
on iki.
on iki tane mi toplamıştım? Ayla dört tane daha fazla benden pembe topladığı için Ayla kazanmış oldu. Ama burada ne yaptı Ayla? Benim mor arabamı da almıştı. Bu mor şeyimi de almıştı.
Değil mi Ayla?
Mor kedini de almıştı.
Evet arkadaşlar, biz eğlenceli bir oyun oynadık. Siz de eğlendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bak burada bir tane balya vardı, sen bunu görmedin. Sen bunu görmedin.
Görüşürüz. Görmemişim anneciğim. Evet, Ayla da görüşürüz diyecekmiş. Söyle anneciğim.
Aha.
Görüşürüz.
Bir daha görüşürüz Ayla.
Görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Aa kızım.